Türkiye'deki milyonlarca emekli için Şubat ayında sürpriz ödeme var. dört A dört B dört koli emeklilere bir maaş gibi ikramiye ödemesi geliyor. dört A dört B dört koli emeklilere müjde, Şubat ayında bir maaş ikramiye gibi on bir bin beş yüz T L ödeme. Türkiye'de emekli maaşı alan milyonlarca vatandaş yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı sonucu geçim sıkıntısı çekmeye devam ediyor. Emeklilerin hayatını devam ettirebilmesi adına ilave zamlar yapıldı ancak zam oranları hala yetersiz. O sebeple de emekliler ek ödeme fırsatlarını takip ediyor. Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından bankalarla yapılan görüşmeler sonucunda emekliye nakit destek ödemesi verilmesi kararına varıldı. Emeklilere sunulacak olan promosyon ödemesi binlerce lirayı buluyor. Emekli vatandaşlar adeta bir maaş ikramiye gibi ödeme almaya hak kazanıyor. Şubat ayı başından itibaren emeklilere ödenecek yeni destek ödemelerine ilişkin detaylar ortaya çıktı. Tam on bir bin beş yüz T L'lik ek ödeme ve şartları haberimizde. Türkiye'deki milyonlarca emekli vatandaşın beklediği ek zam müjdesi geçtiğimiz günlerde geldi. Emekliler zam farkı ve yeni zamlı maaş ödemelerini beklerken bankalardan da önemli bir adım atıldı. Ek zam ödemeleri Şubat ayının ilk haftasında hesaplara geçecek. Nokta bunun yanı sıra bankalardan da emekliye promosyon fırsatları var. Üstelik bu defa emekliler rekor promosyonu olacak. Peki hangi emekli ne kadar promosyon olacak? Hangi banka kaç T L promosyon veriyor? Emekliye ek zam farkı ödemeleri ne zaman yatacak? Milyonlarca emekli vatandaşın maaşına yapılan ilave zam sonrası ödeme tarihleri de merak konusuydu. Emekliye ek zam ödemeleri için Şubat ayının ilk haftası işaret edildi. bir Şubat'tan itibaren emekli tahsis numarası sonuna göre emekliye zam farkı ödemelerinin yatacağı düşünülüyor. Emekliye bankalardan da bir maaş ikramiye desteği. Emekliler zamlı maaşlarını almaya başlıyor. Ancak sürprizler bitmiyor. Bankalardan da emeklilere yönelik ikramiye desteği var. S S K Bağkur dört C ve E Y T emeklisi için hem özel bankalar hem de kamu bankaları harekete geçti. Emekli maaşını taşıyarak üç yıllığına seçtiği bankadan almak isteyen emeklilere verilecek ödeme neredeyse bir maaş kadar alıyor. Peki hangi emekli ne kadar promosyon alacak? Bankalara göre promosyon ödemeleri şöyle. Yapı Kredi Bankası, Yapı Kredi Bankası'nın iki bin yirmi dört yılı için hazırladığı yeni promosyon miktarı dokuz bin T L oldu. üç yıllığına emekli maaşını taşıyan tüm emekliler bu miktarı alabilecek.